Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Kabam'ın ittifak maceraları ile ilgili yaptığı yeni duyurudan bahsedeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık ittifak maceralarının yedinci sezonu sona geldi ve sekizinci sezon başlıyor arkadaşlar. Kıyamet İsyanı diyor. Tam da tahmin ettiğim gibi artık Doktor Doom'un e, taht süresi bitiyor ve kıyamet geliyor onun yerine. Tahtı kıyamete bırakıyor Doom. Diyor ki sihirdarlar, ittifaklarınız Doktor Doom gibilere karşı kahramanca savaştı ve Letonya istilasının üstesinden geldi. Yani Lat- Latverian mıydı neydi? Öyle bir şey. Ama bir tehdit bastırılırken başka bir ufukta pusuda kalıyor diyor. Mutant türü zamanın geldi. Birlikte durun ve bir sonraki tehditle yüzleşmeye hazırlanın. üç Aralık'ta başlayacak olan kıyamet isyanının zamanı geldi diyor. Hmm, az bir şey kalmış. Mutant ve gurur. Bu sezon ittifak görevlerinin e, şampiyonlar kadronuzu nasıl güçlendireceği konusunda önemli değişiklikler yapıyoruz. Oyuncuları bu şampiyonları kullanmamayı seçtikleri için cezalandırmadan belli bir şampiyon setini güçlendirmeyi deniyoruz demiş. Bu sayede ittifak görevlerinde farklı şampiyonların kullanılmasını teşvik etmeyi ve oyunculara kadrolarının derinliğini keşfetmeleri için daha fazla neden vermeyi umuyoruz. Ancak bu şampiyonları kullanmak istemeyen veya şu anda onlara erişimi olmayan oyuncuları da cezalandırmak istemiyoruz demişler. Bu sezon tamamen mutantlar ve X-Men ile ilgili ve onları destekleyecek ancak kullanmamayı seçmenizden dolayı sizi olumsuz yönde etkilemeyecek yepyeni bir rotating global güçlendirmelerimiz var. Daha sonra bunlarla ilgili daha fazlası demiş. Yani tam benlik arkadaşlar. Bende bir sürü mutant ve X-Men var biliyorsunuz. Bir tek kıyamet yok. Ee, bildiğiniz bunlara odaklanmışlar bu sezon arkadaşlar. Umarım elinizde bolcana mutant vardır. Bende çok var. Evet. Doom'un saltanatı sona erdi. Ancak bu sefer onun yerini alacak yeni bir boss olmayacak. İlk defa ittifak görevlerinde ittifakınızın çalıştırmayı seçtiğiniz, e, seçtiği haritaya bağlı olarak iki farklı boss yer alacak diyor. Bu şekilde daha düşük seviyeli ittifaklar ilerleme seviyelerine daha uygun bir patronla karşı karşıya kalırken daha karmaşık bir patron daha yüksek seviyeli ittifaklara meydan okuyacak demiş. Yeni bir boss ile birlikte harita başına bazı mini bossları da güncelliyoruz demişler. Harita birde e, son boss Doktor Doom'ken Profesör X'e çevrilmiş. Arkadaşlar harita birdekiler artık Profesör X görecek ve mini boss Diablo yerine Wolverine görecekler. Yeni takviyelerde de aşırı yükleme var. Harita ikide yine Profesör X var. Mini boss e, Namor yerine canavar var. Canavar ne ya? Canavarı anlamadım. Ondan sonra fiziksel direnç ve çek e, karolu takviyeleri eklenmiş. Sonra e, şu canavara bir bakayım ya. Ha, Beast. Beast varmış, tamam. Beast eklenmiş ikinci haritaya. İngilizcesine baktım. Tabi yani genelde tam canavar olmuyor Beast ama öyle kullanıldı da doğru. Sonra üçüncü haritada Doktor Doom varken mini boss'la Hulkbuster'ken Profesör X olmuş gene. Güç alternatörü eklenmiş. Hulkbuster'ın da yeniden dengelemişler. Buff süresini yüzde yirmi uzatmışlar ve iki nolu özel saldırı bayisi de kaldırmışlar.
Harita dörtte son boss Doktor Doom'ken gene Profesör X'e çevirmişler. Mini boss Gümüş Sörfçüyken Deadpool'lar yapmışlar. Deadpool, Deadpool X, Goldpool ve Venompool olacaklarmış. Yeni takviyeler Ölüm Yolu, Gelişmiş Özel iki ve Çatışan iki olacakmış. Harita beşte Doktor Doom yerine Apocalypse geliyor bu kez arkadaşlar. Artık Profesör X değil Apocalypse'e geçti. Mini boss Alev Adam'dan Emma Frost'a dönüşüyor arkadaşlar. Apocalypse'e canlılık, güçlendirilmiş bağışıklık ve sersemletmek geliyormuş. Arkadaşlar zorlayacak herhalde. Emma Frost'ta da uzaktan güçlü, toplu yukarı ve salınım bir olacakmış. Harita altıda gene tabi Apocalypse geliyor. Mini boss'ta Nova vardı. Bu kez Bishop olacakmış arkadaşlar. Apocalypse'e canlılık, güçlendirilmiş bağışıklık ve sersemletmek geliyormuş. Yani Stupefy, Stupefy olduğunu sanıyorum bunun. Ee, Bishop'ın takviyelerinde hit yok, yani no hit mercy olacakmış. Yumuşak koruma ve güç odaklanması iki olacakmış. Biraz sinir bozucu. Güç odaklanması iki vallahi bence. Ve gelelim D yediye arkadaşlar. Artık bu A yedi olacak arkadaşlar. Artık Apocalypse yedi diyeceğiz büyük ihtimalle. A yedi. Ee, şeye kadar da dörde kadar da P dört olacak herhalde. Ama onu da o platin için kullanılıyor. Prof dört falan derler veya X dört derler bence. Ama buna A yedi denecek artık Apocalypse geldiği için. Veya K yedi. Kıyamette denebilir. A yedi diyecektir yabancılar. Biz de K yedi deriz büyük ihtimalle. Kingpin gibi aynen. E, mini bosslarda Sasquatch, Annihilus ve e, Taş Adam vardı biliyorsunuz. Bu güncel hali. E, yeni hali ise Apokalips, canlılık, güçlendirilmiş bağışıklık, kesme telleri ve sersemletmek varmış. Kesme telleri neymiş? Bir bakayım ona. Cutting Wires. Hmm. Şimdi aklıma gelmedi. Geldiğinde görürüz. Ama zorlayıcı bir şeydir büyük ihtimalle. Evet, Sasquatch'ı yeniden dengelemişler. Gecikmiş tepki kaldırılmış arkadaşlar. yüzde iki yüz sağlık desteklenmiş. üç yüzmüş. Evet, onun canı gerçekten çok fazlaydı. Azaltmaları iyi olmuş. Miniboss varyasyon iki Magneto olmuş arkadaşlar. Polka Dot gücü, sadist akı dağılımı ve fiziksel direnç olacakmış. Çok sinir bozucu. Polka Dot gücünü biliyorsunuz. İttifak savaşında olan bir güçlendirme. Rakibin ya rakibe sadece hasar verici zayıflatıcı uygulayarak güç kazanabiliyorsunuz. Diğer türlü güç kazanamıyorsunuz. E, akı dağılımında rakibe yirmi vuruştan sonra hasar veremiyorsunuz. Ağır saldırı atmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani Doktor Doom güzel bir seçenek olacak gibi e, Magneto'ya. Hem şokla ona e, hasar veriyor, yakmalarıyla hasar veriyor ve akı dağılımıyla da onu rahatça ağır saldırıyla yere devirebilirsiniz komboya bağlayıp ve fiziksel direnci olacakmış. Valla Doom enerji hasarı verdiği için tam Doom'luk. Sonra Magneto X evi arkadaşlar ağır vurucu, yani ağır vurucu verdiğine göre aynı Magneto gibi o da durdurulamaz olacak ağır saldırılarında. Güçlü hücum, yani üstünüze gelirken durdurulamaz olacak. Onu siperleyemezsiniz demek bu. Yani o vuruşundan sonra ağır saldırıya kaçarsa siz onu engelleyemeyeceksiniz. Durdurulamaz kaldıran birini kullanmanız gerekecek gibi arkadaşlar. Gece maymunu olmaz. Dişi Hulk veya Kaptan Sonsuzluk getirmek gerekebilir buna. Güç mücadelesi, güçlü atıştırmalık iki ve e, gerçek saldırı olacakmış. Bir de İngilizcesine bakalım. Evet, Power Snack çok sinir bozucu gerçekten. Bir de Power güç mücadelesi aynen olacakmış. Yani zorlayıcı miniler bizi bekliyor arkadaşlar. Sanki House of X daha zor olacak gibi Kırmızı Manyeto'dan. Ve gelelim yeni takviyelere. Artık arkadaşlar o sinir bozucu e, yok şu sınıfa bonus gelmiş, şu sınıf ceza almış falan, onlar kaldırılıyormuş arkadaşlar okuduğuma göre. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bu sezon Alliance Quest ile yeni bir tasarım felsefesine sahibiz. Diğer şampiyonları olumsuz etkilemeden her sezonda bir şampiyon grubunu güçlendirmek ve desteklemek demiş. Oyunculara güçlendirilmiş şampiyonlar grubu kullanma seçeneği vermek istiyoruz. Ancak başarıya ulaşmak için zorunlu olduklarını hissettirmek istemiyoruz. İlk olarak sınıf sınıf ascendancy e, takviyeleri ortadan kalktı. Yani e, sınıf yükseltmesi anlamına geliyor. Sınıf yükseltmesi takviyesi ortadan kalktı. Yani boost nerf olmayacak. Aynen benim demin açıkladığım gibi. Atıyorum beceriye boost gelirken e, bilime nerf geliyordu hani. O olmayacak artık. İkincisi, her diziyi rastgele döndüren bu yeni oluşturulmuş temalı güçlendirmeleri tanıtıyoruz. Artık bunlar yerine yeniler olacak arkadaşlar. Önce gene gen splicing diye bir şey olacakmış. Ça- olacakmış. Çapraz dövüş, yani dövüşten dövüşe taşıyacağız. üç dövüş sürüyormuş. Takımınızdaki bir mutant bir dövüşte toplam beş saniye boyunca bir kanama, zehir, şok, yakma, ani soğuk zayıflatıcılarından etkilenirse bu türdeki tüm zayıflatıcıları arındırır ve bu zayıflatıcıların etkisini azaltır. yüzde yüz. yüzde yüz yazın demiş. Bir de İngilizcesine bakalım. Evet, bunları bir kere yedim mi gelecekte olanları yüzde yüz azaltıyoruz ve bu üç e, savaş sürüyormuş. Herhalde e, karşımıza böyle karolar çıkartacaklar arkadaşlar. Yok vurduğumuzda kanama yiyeceğiz, şok yiyeceğiz, yakma yiyeceğiz. Öyle karolar çıkartacaklar büyük ihtimalle. Ve bunları biraz kullanmamızı şart koşacaklar gibi. Ama demin e, kısıtlama yapmak istemiyoruz diyorlardı. Bakalım nasıl olacağını merak ediyorum. Yani mutant getirmemiz gerekecek bu karo varken çoğunlukla. Sonra mutajenik simbiyoz demiş. Ekibinize getirilen her mutant için mutantlarınızın her biri aşağıdaki yetenekleri kazanır diyor. Hmm, üç mutant getirirsek daha fazla. Bir mutantta saldırı gücümüz mutant başına artıyor. iki mutantta saldırgan bir güç çubuğunu her doldurduğunda özel saldırı hasarını ekibimizdeki mutant başına yüzde on beş arttıran bir pasif hüner oluşturduğunda bu göreve getirilen mutant başına iki kez istiflenebilir diyor. Yani e, özel saldırı hasarımızı arttırıyoruz bir güç çubuğu doldurduğumuzda. üç mutant olduğunda da özel saldırılar hüner dört üzerindeyken engellenemez hale gelir. Ayrıca her hüner artışı yığını için özel saldırılar arasındaki saldırı puanı yüzde on diyor. Mesela Magneto ilk, ilk sevini döverken bu çok yardımcı olabilir bize. Onu siperlemeden engellenemez olup dövebilmemizi sağlayabilir diye düşünüyorum. Şu anda yani e, Rastgele atmasyonlar yapıyorum. Bunlar tabii kesin olacak değil. Bu belki Magneto için geçerli olmayacaktır. Yani belki iyi olmaz. Sonra Mutani diye bir özellik. Crossfight demiş, gene dövüşler arası. Mutani pasifi olmayan e, herhangi bir mutant ile dövüşe girmek onlara görev boyunca kalıcı olan üç verir. Diyor yani üç tane Mutani pasifimiz olacak dövüş başı. Her pasif Mutani saldırgana yüzde yirmi yetenek isabeti bonusu, yüzde otuz pasif hüner verir diyor. Her dövüşün sonunda sonuca bakılmaksızın saldırıdan bir pasif Mutani'yi çıkarın. Diyor. Yani her dövüş başında bir tane kaybedeceğiz. Ve hepsi bittiğinde bunları başa alacağız arkadaşlar. Exercise hakimiyeti demiş. Tüm X-Men etiketli saldırganlar bir özel saldırı başlatırken bir saniyelik engellenemez pasif kazanma şansı yüzde yüzdür. Bu şampiyon özel saldırı rakibi kır-, özel saldırı rakibi kırarsa blok on saniye boyunca artı bin beş yüz saldırı sağlayan pasif hiddet kazanır. Yani biz kombomuzu bitirir bitirmez değil de rakip bloğuna kaçtığı zaman aynı Hulkbuster gibi rakibin bloğunu kırıp yapacağız özel saldırıyı ki ekstra has-, e, hasar verelim. Gayet güzelmiş. Sonra X kalasyonu, takımımızdaki X-Men etiketli şampiyon sayısına bağlı olarak X-Men saldırganları rakip devrildiğinde aşağıdaki avantajları elde eder. Bu etkilerin tümü ekibinizdeki X-Men başına on saniye sürer diyor. Yani üç X-Men varsa otuz saniye sürecek. Sonra bir X-Men varsa bir pasif Vigilance kazanıyoruz. iki tane varsa pasif gerçek bir doğruluk kazanıyoruz. üç X-Men ise de X-Men etiketli şampiyonlar engellenemez özel saldırıları engelleyebilir diyor. Neymiş o bir bakayım. Ee, evet, Excalation demişler. Vigilance, True Accuracy. True Accuracy şey, e, kaçışı ve otomatik siperi engel, otomatik bloğu engelliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Aynı Corvus'taki gibi. Corvus'takine e, yok, Corvus'taki değil. True Accuracy galiba garanti kritik vurmamızı sağlıyor. Ondan da emin değilim. Göreceğiz. Mesela e, ne derler? Proxima Midnight'ta True Accuracy engelliyor kaçışı ve oto, otobloğu diye biliyorum. Göreceğiz. Tam emin değilim. Evet ve son olarak sezon boyunca her, her haritada mevcut olacak bir küresel takviye etkiliyoruz diyor. Ekliyoruz. Hepsinde etki, etkin olacakmış. Şimdi burada yazanlar her hafta bir tanesi olacak arkadaşlar. Hmm, bir saniye. <clears throat> Şöyle. Evet. Burada da diyor ki bu göreve getirilen en etkili A Q şampiyonu, yani ittifak e, macerası şampiyonu bu görevin süresi boyunca pasif yüzde iki yüz hiddet kazanır diyor. Yani herhalde bir global karo olacak ve bu global karo e, şu şampiyonu getirirseniz o yüzde iki yüz pasif hiddet kazanacak diyecek arkadaşlar. Mesela bunu da Kamala Khan bile diyebilir. <laughs> Svedah Coşar. Yani en kötü şampiyonları bile yüzde iki yüz pasif hiddetleyebilir arkadaşlar Kabam.
Ee, böyle God tier bir şampiyonu da yüzde iki yüz şiddetleyebilirler tabii, hiç belli olmaz. Merakla bekliyoruz. Evet, minyon güncellemesi demişler. İttifak görevi deneyiminize daha fazla çeşitlilik katmak için harita bir beşteki minyonları artık varyasyonuna geri dönüşümlü olarak yayınlanacak diyor. Var, yani artık hep Doom botları olmayacak birden beşe kadar. Bazen Doom botları, bazen Ultron dronları, bazen de simbiyotlar olacak diyorlardı. Doom botlara çok sinir olurduk gerçekten. Bu güzel olmuş. Dördüncü harita A I güncellemesi demiş. Harita dördün yapay zekası biraz daha agresif olacak şekilde güncelleniyor. Artık haritalar beş yedi A ile eşleşecek diyor. Hmm, dördüncü haritada zorlaşıyor yani. Arkadaşlar beş ve yedideki gibi oynayacaklar. Ve gelelim şöhret mağazası güncellemesine ve Thronebreaker ünvanına sahip olanların alabileceği e, ödüller geliyor arkadaşlar. Yani taht kırıcıya sahip olanlar. sekizinci sezon ile birlikte taht kırıcı oyuncular için Glory Store'un yeni bir katmanını tanıtıyoruz ve random tier bir, iki ve üç katalistleri kaldırdık. Ve şimdi bu katalizörlerin tüm klaslarını Glory Store'a ekledik demişler. Yani bir, iki, üç randomlar, ya bu bizi pek enteres etmez ama yani e, T bir, iki ve üçü random aramak istemeyenler, e, sınıf klaslarını isteyenler için güzel bir haber. Thronebreaker'da diyor ki T bir, T iki ve T üç, yani bunlar S bir, S iki, S üç random class demiş arkadaşlar. Rastgele sınıf katalizörü alıyorsunuz. Burada şöhret e, fiyatı yazıyor. on, otuz, altmış şeklinde. Sonra T bir alfa var. E, T dört e, var. E, A bir diyelim şuna. üç bin altı yüz T dört parçası arkadaşlar. E, T dört, e, S dört kristali üç, beş tane alınabilecek. sekiz gün arayla üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz demiş. on bin sekiz yüz A iki parçası alabiliyoruz. Toplam on tane arkadaşlar. Yani yüz bin sekiz yüz demek bu. Pardon. yüz sekiz bin demek. Yanlış söyledim. yüz sekiz bin tane parça alabileceğiz. Ee, her sekiz günde bir, çok güzel. Bu da üç tane A iki demek. Öyle çok şipşak hesap yaptım. Yani parmak hesabı yaptım. üç tane alfa demektir. Sonra altı bin yedi yüz elli T beş parçası demiş. beş tane alabiliyoruz. Yani hmm, neredeyse bir tane oluşturabileceğiz arkadaşlar artık. Tam bir tane etmiyor bu. Ama bir taneye yakın. E, rahatça oluşturabilmeye başlıyoruz artık T beşleri sekiz günde bir. Ve S beş kristali gelmiş. yüzde beşlik S beş kristali arkadaşlar. iki bin yedi yüz şöhret değerinde olacakmış ve sekiz günde bir alınacakmış. Kesinlikle alınmalı bu. Her sekiz günde bir şimdiden biriktirilmeye başlanmalı. yüzde beşlik gayet güzel olmuş. Onluk verse tabii çok abartı olurdu bence. Sonra birinci seviye ittifak ee, iksiri, ikinci, üçüncü, dördüncü falan. Bunların herhalde parası azaltılmıştır da pek azaltılmış gibi gelmedi bana. Yok, aynılar. Evet, iki yüz altmış, iki yüz doksan, üç yüz seksen bana öyle geldi. Yanlışım da olabilir tabii. Altın kristali ve birinci seviye e, diriltme. Ya bunu bile arttırmamışlar. Bunu ikinci seviye falan yapsınlar bari. O kadar taht kırıcı var. Hala birinci seviye e, takım diriltmesini bir tane veriyor arkadaşlar. Bunda da bir arttırma beklerdim ben. Olmamış bu.
Bence. Ama e, yeteri kadar arttırma yapılmış zaten. Belki buna hiç dokunmaya, dokunmak istememişlerdir. Sonra burada taht ay, e, K P O ve şövalyeninkiler yazıyor. Onlar da mesela dört bin beş yüz tane T beş alabilecekler. Gene on bin sekiz yüz alfa ama beş tane. Ay, pardon, onlar da on tane alabilecekmiş. Hem taht kırıcıya hem de şövalyeye verilmiş. Bir de K P O. Onlarda bir tek S beş kristali yok gibi arkadaşlar. S beşte sadece e, ne derler? Taht kırıcı olanlar alabilecek. Bir de altı bin yedi yüz elli T beş parçası alabilecekler taht kırıcı olanlar. Herhalde tek fark bu. E, şövalye ve taht kırıcıyla diye düşünüyorum arkadaşlar. Hızlı bakıyorum, öyle görmüyorum pek bir fark. Evet. Sadece S beş kristali ve birkaç tane tane parçacık T beş daha alabiliyoruz. Tek farkı bu. Aşağıda da kalan e, ünvanlar için ödüller gösteriliyor. Ve gelelim sıra ödüllerine. Sıra ödülleri de değişiyor arkadaşlar. Bir inceledim ama bence hala İttifak Savaşı ödüllerinin daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü birinci olan bir yüzde onluk T beş e, kristali daha kazanacak arkadaşlar. S beş pardon, yüzde onluk. Ve üç tane de yüzde ikilik kristal kazanacak. Zaten İttifak Savaşı yüzde yirmi beşlik veriyor arkadaşlar. Şimdi bu her hafta yüzde onluk verecek. Bu da güzel aslında. Ama daha iyi olabilirdi bence. Pardon, birinci olan iki tane yüzde yirmi beşlik alıyordu İttifak Savaşı'nda. Yani Kenop. Sonra T beş parçası üç, otuz beş bine çıkartılmış. A ikide yetmiş iki bine. Yani iki A alfa ve ee, otuz beş binde T beş parçası alıyor artık ee, birinci olan. Birinci olan için gayet güzel. İkinci, ikinci olan kişi mesela altı tane yüzde ikilik alıyor. altı tane yüzde ikilik pek şey değil bence arkadaşlar. O kadar e, fazla değil. Birinci ile arasında çok fark var bence. E, ondan sonra böyle her, gene her e, hafta büyük ihtimalle yüzde onluk e, şeref ödülümüzü alacağız. yüzde on T beş, e, S beş kristali olarak. Ondan sonra e, S beş yüzde ikilik kristaller artık yüzde ilk otuza eklenmiş arkadaşlar. Başta ilk yirmi, yirmideydi. Şimdi ilk otuza eklenmiş. otuz, ilk otuza girmemiz lazım. Biz otuz ikinci, otuz birinci falan oluyoruz. Girmeye çalışacağız ilk otuza bu S beşleri alabilmek için en azından. Tabii dediğim gibi hala İttifak Savaşı ödüllerinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. A ikiler arttırılmış, T beşler arttırılmış. Bu güzel. Daha çok kazanacağız artık. Ama hala mesela T, T dört, S dört kristali sıkıntımız olacak. Yani hala vermiyorlar. Ondan sonra T dört sıkıntısı da çekiyoruz. Altın vermiyor falan. Öyle. Bu yeni mücadeleye başlama zamanı neredeyse geldi. İttifakınızı hazırlayın ve ittifak görevlerinin bir sonraki yenilemesine, yinelemesine hazırlanın. İttifak maceralarının sekizinci sezonu üç Aralık'ta başlıyor diyor arkadaşlar. Ve hep beraber yepyeni bir ittifak macerası sezonu yaşayacağız arkadaşlar.
Yani aşırı aşırı memnun edici değil ama gene gerekli bir güncellemeydi. S beşlerin e, şöhret mağazasına eklenmesi gerekiyordu artık. Yani e, sıralama ödüllerinin de arttırılması gerekiyordu. Çok fazla arttırılmasa da gene adil bir arttırma olmuş ama tatmin edici değil yine de. Evet. Hepsi bu şekilde arkadaşlar. Yanlış bir şey söyledim veya söylemeyi unuttuğum bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Bu güncelleme de bu şekilde arkadaşlar. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.